O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla, göklerde yazılı destan gibisin. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Besim Dutlulu'yu kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Protokol ve çok değerli Akhisarlılar. Milli mücadelemizin doksan sekizinci yılında Kuvayi Milliye Şehri Akhisar'ımızın düşman işgalinden kurtuluşunun şerefine bugün bir aradayız. Sözlerime başlamadan önce bu toprakları bizlere vatan kılan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere yürekleri vatan aşkıyla dolu aziz şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Onlara ne kadar teşekkür etsek azdır. Milli mücadele Anadolu'nun her karış toprağına, yüce milletimizin mübarek kanı ve tertemiz alın teriyle akıtılarak tarihe yazılmış büyük bir kahramanlık destanıdır. Türk milletine bu mücadele ruhunu veren en büyük unsur, özgürlük ve bağımsız olan inancı ve özlemidir. Bugün özgür ve bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'ni yaşıyorsak, esaret altında yaşamaktansa ölümü tercih eden, şehitlik mertebesini kendine şeref madalyası gören atalarımız sayesindedir. İşgal acılarını yaşayanlar bilir. Ve şehrimizde bu acılar ne yazık ki yaşanmak, yaşanmıştır. Akhisar'ımızın geçmişte çektiği acıları, vermiş olduğu mücadeleyi asla unutamayız. Geçmişimizden aldığımız bu mücadele ruhuyla birlikte şanlı Türk bayrağımızı gelecek nesillere devredeceğiz. Akhisar halkı olarak bizler, bize bu cennet toprakları canlarını vererek bırakan atalarımızı asla unutmayacağız. Şehitlerimizin kanıyla sulanan bu topraklar bize en büyük mirastır. Bugün ise bu büyük mücadelenin, bu onurlu, şanlı başarının Mirasçı olan bizler bunları bir emanet bilmeli ve emaneti yücelterek korumayı ilke edinmeliyiz. doksan sekiz yıl önce bugün otuz Ağustos'ta kazanılan büyük zaferin ardından altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de işgalci devletler kahraman askerlerimiz tarafından Akhisar'dan kovularak Ege Denizi'ne doğru sürüldü. Kahraman askerlerimiz altı Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de düşmanı Akhisar'dan kovarken Türk bayrağımızı bir daha inmemek üzere göndere çekmiş ve Akhisar'ımızın kurtuluşu ilan etmiştir. Milli Kurtuluş Mücadelemizin zafere ulaşmasında önemli bir yere sahip olan Akhisarlılar, bu ülkenin kurucusu, ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa, Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri olan Türkiye Cumhuriyeti'ne yönelik saldırıları da hiçbir zaman geçit vermemiştir ve vermeyecektir. doksan sekiz yıl önce Akhisar'da yakılan milli mücadele ateşi ve Kuvayi Milliye ruhu bugün de aynı azim, kararlılık ve inançla devam etmektedir. Bugün dünyanın içerisinde bulunduğu koronavirüs salgını sebebiyle meydanlarda çok kalabalık olamıyoruz. Ama evlerinde, balkonlarında binlerce Akhisarlı zaferimizin ve kurtuluşumuzun coşkusunda kalplerinde hissetmeye devam etmektedir. Akhisar'ın bu asil duruşunu saygıyla selamlıyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere yürekleri vatan aşkıyla dolu aziz şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anarken tüm Akhisarlıların altı Eylül Kurtuluş Günü'nü kutluyorum. Sevgi ve saygılarımla.
Ey bütün cihana bedel Türk eli, açtığın renklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin. Ayvaz Dede İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi Firdevs Boztaş, Bu Vatan Kimin şiirini okuyacaktır.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül alan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutta gaza bayraklarından alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök yayın ne yazsan ziyade değil. Bu sevgi kuru bir ifade değil. Sen Cile'nin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Ayvaz Dede İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi Mina Nur Erkaya Bayrak şiirini okuyacaktır.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgenle bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgede sındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeği, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikerim.
altı Eylül Akhisar'ın Kurtuluş Günü dolayısıyla Manisa Milletvekilleri Murat Baybatur, Özgür Özel, Bekir Başevirgen, Vehbi Bakırlıoğlu kutlama mesajları göndermişlerdir. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Öyle bir sevda ki vatan sevdası, uğruna gider canların hası. Kanla yazılsa da kaderin şansı, her şeye bedeldir ay yıldızın dalgalanması. Sayın Kaymakamım, Akhisar'ın düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılı dolayısıyla hazırladığımız tören burada sona ermiştir. Akis Teşekkür ederiz. Akhisar Belediyesi'nin düzenlediği halk oyunları gösterisi belediye binasının önünde gerçekleşecektir. Arz ederim.
Gel buraya fotoğrafçılar. Gazeteciler.
Biraz sağ yaparsak.
Gene sıkıntı.
Basın biraz geri kaçtı. Fotoğraf yapıyorum.
He?
Biz şöyle duralım. Yolda şey yapalım.
Ne diyor ya? Ne diyor?
Oturanlara falan öyle birkaç kişi uyarı.
Nereden koyun nerede ya?
Bu tarafa. Fikret. Güney abi.
Ne?
Abi biraz.
Allah Allah. Başla başla. Başla başla.
Arkadaşlar. Yakıştı mı? Acayip oldu. Ekip geliyor herhalde, açalım onu.
Şu kenara bir yere geçelim.
Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım.
Hocam biraz sağ yapabilir miyim? Hayır.
Evet, başka.
Geçti.
Girme girme girme. Girme girme.
Buradayız arkadaşlar, böyle bakalım. Teşekkürler.